Sanırım gösterimize başlama zamanı geldi.
Elsa'ysa mı? Değil mi? Sanki Elsa gibi şarkı söylüyor. Pinokyo'nun filmini beğendin mi? Ha? Evet, Lia çok beğendi bugün Pinokyo'yu. Ve bitti. Evet, nasıl zıplıyor? <laughs> Birazdan ışıklar açılacak. Lia'cığım, Pinokyo'yu beğendin mi? Gel bakalım. Birazdan da tiyatroya gireriz, tamam mı?
Anne açılmış. Anne arkasına lazım.
Yeni geldi.
Anne arkası nerede?
He? Şimdi montunu giyeceksin gene.
Anne arkası nerede?
Arkadaşım bugün gelmemiş.
Neden anne?
Bilmiyorlar galiba bugün olduğunu.
Hadi anne.
Gel montunu giydireyim. Biraz mola verelim, sonra devam ederiz. Niye sinema ve tiyatroya geldi? Şimdi de şeker yiyor. Pamuk şeker.
Evet.
Değil mi? Sen arkadaşlara ne diyecektin? Bana söylemiştin ya.
Arkadaşlar videoyu kanalımızı unutmayın.
Tiyatroya hazır mısın? Diyeceğim. Bugün kültür ve sanat günü ha? Hem tiyatroya hem sinemaya bugün geliyor ya arkadaşlar. Ve çok mutlu. <laughs>
Dişlerimiz çürüyecek arkadaşlarımız anne ya.
Ama sen dişlerini fırçalıyorsun.
Hı.
Dişlerini fırçaladığın için bir şey olmaz. Hadi gel. Girelim içeriye. Sıraya girelim.
Arkadaşlar, Lia pamuk şekerini yiyor. Birazdan da tiyatroya girecek. Nasıl güzel iştahlı yiyorsun anneciğim. <laughs> Çok mu seviyorsun sen pamuk şeker?
Pamuk şeker buraya.
Çok güzel yiyorsun, aferin. <laughs> O zaman birazdan tiyatroya girene kadar bitir. Sonra içeriye girerken elinde olmasın.
Güvenlik yok anne.
Güvenlik yok, evet. Bir soralım bakalım. Var mılar buradan alış, giriş?
Var mı yok?
Öğrenmemiz lazım.
Öğrenmemiz.
Evet, benim burada eşek kadar bir sivilcem çıkmış tabii ama yapacak bir şey yok. <laughs> Lia? Lay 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 lay. Bu kadar bal, bu kadar fıstık yenir mi yahu? Bu kadar tatlı tatlı yenir mi aşkım ya? O senin ağzını burnunu yesinler. Ay kaldı. Liyacığım, bakıyorum da keyfin yerinde. Keyfi yerinde vallahi hiç. Maşallahı var. O zaman bir yukarıya çıkalım bakalım mı? Yukarıya çıkıp bakalım mı? Hadi bakalım yukarıya çıkalım. Bakalım. Birazdan göreceksin. Daha kimse gelmediği için göremiyorsun şu an. Daha herkes yerlerine oturuyorlar. Ondan dolayı. Bak şimdi kimse yok. Daha gelen yok tiyatroya daha.
Kırmızı balık sakın durma.
Anlaştık mı aşkım?
Dalgıç Hasan hemen arkanda.
Tamam.
Çok
Bir çiftliği var. Çiftliğinde. Evet ya. Me me. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde
Ali Liyacığım.
Sevgili bebekler. Ben bebek
Babanın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var.
Diye bağırır.
Diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları Köpekleri var.
Leri var. Evet.
Diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var.
Aa, kediler. Miyav miyav miyav.
Diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın.
Evet, gene telif yiyeceğiz YouTube'dan ama yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Biz de böyle eğleniyoruz.
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Var.
Çiftliğinde civcivleri var.
Cik cik cik.
Diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Hadi uyan lan, sabah oldu. Çıkar pijamanı, giy şortunu.
Bak yaptım bile.
Canımın içi. Bir öpücük alayım.
Yapabilirim, yapabilirim. Kendi kendime giyinebilirim.
Yapabilirim. Yapabilirim.
Yapabilirim, ben yapabilirim.
Yapabilirim. Kendi kendime giyebilirim.
Kendi kendime yapabilirim.
Kahvaltın hazır, koş sofraya.
Bir öpücük alabilir miyim anneye? Lütfen. Yapabilirim ben.
Hayır, ben varım.
Yapabilirim. <laughs>
Yapabilirim, yapabilirim. Yeme yeme kendim yiyebilirim. Yapabilirim, yapabilirim.
Yapabilirim. Yapabilirim.
Kendi kendime yapabilirim.
Canımın içi.
Hazır mısın gezmeye?
Çıkmaya ama bağcıklarını kendin bağla.
Ho ho ben
<laughs>
Yapabilirim,
Ben yapabilirim.
Ayakkabımı kendim bağlayabilirim. Yapabilirim, yapabilirim.
<laughs> O ne ya? Bu ne? Bu ne? <laughs> Yapabilirim. Yapabilirim.
Ay.
Aa!
En sevdiğin oyuncak mı kayboldu? Hadi kendi kendine ara bul.
Bunu mu aramıştın?
<laughs> Ne oldu Liloş? Gözüne mi ışık geliyor?
Bak buna açık, buna açık değil.
Onlar birazdan açılacak. Eğer geldiklerinde açılacak. Tiyatro başladığı zaman sahne ışıkları da açılacak.
Anne bir şey diyeceğim ya. Baksana.
Bakıyorum. Sahne ışıkları sahnedeki insanlar için bekliyor. Burası seyircilerin ışıkları olduğu için şimdiden açtılar. Birazdan bizim ışıklarımız kapanacak, sahnenin ışıkları açılacak. Niye biliyor musun?
Ama
Çünkü birazdan gösteri başlayacak. Arında koşarken.
bunda aslan varmışken, aslan varmışken bazı çık anne.
Yapma işte. Benle niye uğraşıyorsun?
Sen bana yaparsan anne bana.
Sevinçliyiz hepimiz. Cadı gibi oldum. Arkadaşlar Lia beni cadı yapıyor. Bir düzeltsem mi saçlarımı artık benim? Gene bir bozuldu sanki. Ne yapacağız böyle? Ay dilin de çok büyükmüş. Dilin ne kadar büyükmüş. Yıkar yıkayım. Evet, meraklı bir bekleyiş Lia'da. Birazdan başlıyor.
Seni yeneceğim. Al sevdi yani.
Kapattım gözümü. Ben elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma! Burada bir sürü fıstık varmış. Ormanımıza hoş geldiniz fıstıklar. Hoş bulduk. Nasılsınız? Bir şey söyleyeceğim. Asla sizi görmüyorum ama çok kalabalıksınız galiba. Komple dolmuşsunuz. Acaba hanginizi yesem, hanginizi? Ben sizin gibi büyük fıstıkları yiyemem. Ben küçük minicik fıstıkları yerim. Burası kimseyi kovalamaz. Kimsenin kuyruğunu tutup çekmez. Önde koşan aslanın adı aslan. Onun arkasında onu kovalayan da tavşan Fifi. Aslında çok iyi arkadaşlar ama dediğim gibi ben gidip bir onlara bakayım, sonra görüşürüz, olur mu?
Çok yalnızım.
Ne yapıyorsun?
Anne arkadaşlarımla da bir seni taşıyorum ama bir seni taşımıyorum.
Siz de kimsiniz? Ormandaki hayvanlardan değilsiniz. Ne kadar da güzel, ne kadar da mutlu gözüküyorsunuz. Ama ben hiç mutlu değilim. Çünkü ben bu ormanın yalnız keçisiyim. Ormanda benden başka keçi yok ve keçiler aslında benimle arkadaşlık yapmak isteyen birkaç hayvan var. Mesela sincap Lulu, o çok iyidir. Dostlarını çok sever, onlara sadıktır ve onlara iyi davranır. O gibi gözükse de hiç de onlara benzemez. Geçimsizdir, asidir, sadece midesini düşünür, sadece havucunu düşünür, kibirlidir. Diğerlerinin keçi olmaması arkadaşlığımıza engel ama tavşan keçi olsaydı bile onunla arkadaşlık yapar mıydım bilmiyorum.
Korkuz, korkuz, içi az kalsın.
Ama ne fark eder ki, sonuçta keçi değiller ve ben yalnızım, yalnız, yalnız.
Bir tanesini
Neler diyor? Haksız da sayılmaz. Lulu. Doğru diyor. Evet, ben keçiye bakayım.
kaybettim işte.
Keçi! Baktım, bak.
Onları kaybettim.
Bakın ya, cimri diyor.
Altından.
Cimri diyor.
Kopuz, kopuz aslanı tarıcı.
Paylaşmazmış.
Paylaşmazmış güzel.
Akıllı sayılmazmış.
Aslan
Vallahi çok haklı.
bakı başkadaki.
Kim?
Köstebek Ercan.
Neden?
Öyle haklı işte.
Biliyordum. Aslan, hadi beni biraz öv.
Ne yapayım?
Öv.
Yok yok, ben böyle bir şey yapamam. Benden böyle bir şey istemiyorum.
Ya Aslan beni öv. Aslan ne yapıyorsun?
Sen beni dönden mi?
Evet.
Hangi güzel özelliklerinden?
Ya işte birkaç tanesini say canım.
Hiç yok ki.
Aslan.
Tamam tamam.
Evet.
Sen çok
Evet.
uzun kulaklısın.
Evet, ben çok uzun kulaklıyım.
Sonra çok beyazsın.
Evet, ben çok beyazım.
Anası.
Dişleksin.
Evet, ben dişiyim. Ya Aslan, hep benim dışımı övüp durdun. Biraz da içimi öv.
Tut.
Arkadaşlar ne oluyor size? Bak birdenbire çalıların arasında turuncu, harika yetişmiş müthiş bir havuç buldum. Havucu aldım. Versene diyorum, vermiyor.
Neden vermiyorsun aslan?
Çünkü önce ben gördüm.
Ya iyi de sen havuç yiyemezsin ki. Sen etçil bir hayvansın. Havucu benim yemem lazım.
Doğru söylüyorsun. Sen etçilsin. O otçul bir hayvan, havucu o yiyebilir.
Onu o yemek.
İyi de ben bu havucu yemeyeceğim ki.
E ne yapacaksın?
Arkadaş olacağım.
Ne?
<laughs>
Arkadaş mı olacaksın?
Evet.
Nasıl?
Beraber sinemaya gideceğiz. Deniz kenarına gideceğiz. O konuşacak, ben dinleyeceğim.
Komik.
O konuşacak, ben dinleyeceğim.
Zaten zıpladı ya.
Havuç konuşmaz ki zaten.
Evet.
İyi de havuçlar konuşamaz ki. O ses birinin ağzından çıkıyor.
Havuç konuşmuyor mu ya?
Aslan kalır anne.
Paylaşır.
Aslan burada.
Hayırdır bu ses ne?
Şey, bu keçi keçi sesi.
O ne dedim?
Niye böyle? Niye böyle?
Ha, keçiyi mi soruyordun?
Tek başınayım, hiçbir keçi yok.
Geldi.
Keçi, neden ağlayıp duruyorsun?
Evet keçi, her gün ağlıyorsun. Neden? Çünkü hiç arkadaşım yok.
Yo, senin arkadaşın var ki.
Nerede?
Ben varım, Aslan Aslak var, burada bir Fıstık var.
Evet.
Ama siz benim arkadaşım olamazsınız. Sen aslansın. Sen sincapsın. Siz insansınız.
Ne var bunda yani?
Sizin de keçi olmanız gerekiyor arkadaş olabilmemiz için. Keçilerin sürüsü olur.
Nasıl yani?
Keçiler beraber gezer keçi arkadaşlarıyla. Galiba keçi... Sakın kimseye söylemeyin ama, tamam mı?
Asla.
Ay yok yok, kimse söylemeyiz
Asla.
Keçi değilim.
tabii ki de. Sen ağlama ağlama.
Keçi değilim. Keçi değilim.
Yine ne oluyor ya? Yeter artık, yeter. Ben şu ormanda bir huzurlu havuç yiyemeyecek miyim? Bütün gün ağlayıp duruyorsun be be diye. Bıktım artık senden. Niye ağlıyorsun sen? Benim
Nasıl ağlıyormuş?
Aa, benim ya görmemiştim.
Sen anne.
Aç mısın, eşek misin, inek misin, nesin sen, nesin söyle.
Ama biz onları görüyoruz anne. Sincap. Aslan. Ben de takıldım. <laughs> Sincap. Aslan. Aslan.
Ne buldu, ne buldu?
Madem keçi yalnızca keçilerle arkadaşlık yapıyor.
Ne fark etti?
Ben bu sabah uyandım. Elimi yüzümü yıkamak için tuvalete gittim. Yüzüme suyu vurdum. Aile...
Oynarken gülüyorlar kendilerine.
Hı hı.
Ben de böyle annem beni sabah uyandırdı, tamam mı?
Onlar da çok keyif alıyorlar oynarken.
Hadi Aslı, ay keçi oğlum kalk dedi. Sonra ben de böyle gölün kenarına... Harika!
Sen de yap bakalım.
Ne?
Ben var ya, en iyi keçi sesini ben çıkartırım. Bekleyin şimdi biraz sesimi ısıtayım. Kahpe hu!
Anne.
Ya?
İnek mi ya senin
Ne demek? İnek mi oldu?
Ne?
İnek mi oldu?
Ne oldu ya?
Bana bak, heyecanlandım, heyecanlandım. Bir daha.
Evet evet.
Bir daha.
Tavşan inek mi oldu?
Bravo! Hatta bak, bu oradakiler de insan keçisi. Bak şimdi mesela. Bak şimdi ben şimdi sana bir seçeceğim.
Olmadı ki.
Meyleyecek. Bak orada kal anneciğim.
Aslan bir daha yapsın.
Meyli bak, bak nasıl meyleyecek şimdi.
Anne. Anne. Keçi
Bravo. İkna olmadı.
çok güzel çıkardı.
Evet anneciğim.
İkna olmadı.
Ama
Orada
Bak bir daha
tavşan
bir tane de güveç keçisi
seçecek.
çıkaramadı.
var.
Fıstık çıkaramadı.
Meyle bakayım.
Aslan çıkaramadı.
Bak bak o bizden de o da keçi.
Keçi çıkardı. Ona erkekler yok.
3.
İkna oldum artık. Bu sesler keçi sesi değil.
Ama bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi biz keçiyi ikna etmeye çalışıyoruz ya. Daha fazla kafası karışmasın, susalım.
<laughs>
Tamam Lulu, halledeceğim.
Şimdi bizim türlerimiz farklı olduğu için seslerimiz de birazcık farklı çıkabilir.
Beğendin mi? Ben çok sevdim.
Evet keçi.
Ne dersin?
Yani hepimiz keçiyiz. O zaman arkadaş olabiliriz.
Evet.
Evet, arkadaş olabiliriz. Hadi gidip oyun oynayalım o zaman. Hadi, hadi oyun oynayalım. Dağlara çıkalım. Evet, vallahi.
Neden gidiyorlar anne?
Efendim annem?
Neden gidiyorlar?
Dağlara çıkmaya gittiler keçiler.
Neymiş efendim? Yok benim havucum, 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 havucum.
Neden gitti anne?
Gelecekler birazdan. Belli ki başka bir şey hazırlıyorlar. Aa, yemek yemeye gitmişler.
Karnımı bir güzel doyurdum. <laughs> İyi ki kendime bir havuç saklamışım.
Bakın nerede onunla.
O kadar çok uyudular ki benim bile uykum geldi.
Tamam da ne yapacağız şimdi? Hadi o zaman 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3.
Haydi haydi gel gel benimle maceraya. Haydi haydi gel gel benimle maceraya. Burası sevgi dolu bir yaşam dünyası. Yaşar aslan sincap, keçi ve tavşan. Keçi sorgulayınca işler karıştı bir anda. Keçi sorgulayınca işler karıştı bir anda. Ormandaki tüm hayvanlar oldu şimdi keçi. Aslan keçisi, tavşan keçisi, sincap keçisi. Ormandaki tüm hayvanlar oldu şimdi keçi. Aslan keçisi, tavşan keçisi, sincap keçisi. Haydi haydi gel gel benimle maceraya. Haydi haydi gel gel benimle maceraya. Haydi haydi gel gel benimle maceraya. Haydi haydi gel gel benimle maceraya gel.
Bekle.
Kablolara da dikkat edin. Bak elektrik var.
Hadi gel çekelim.
Ha, onlara yapma ama.
Hadi git bebeğim.
Bak geldi o çek.
Evet. Bir sinema tiyatro günümüz daha bitti. Koş aslanla çekil. Koş. Bak keçi.
Teşekkür ederim.
Aşağıda çekelim.